Evet. Canlı yayın yapıyorduk, kesildi. Bakalım gelsin arkadaşlar, devam edelim sohbete. Evet. Birkaç kişi daha gelsin. Devam edelim sohbetimize. Evet, ki- kim biri sormuştu bisiklet fiyatları hakkında. Arama gelince kesildi maalesef. Özür diliyorum. Evet, Ukrayna'da bisiklet fiyatları arkadaşlar tabii ki Türkiye'ye göre daha eee, şey hmm, hesaplı diyebilirim. Yani mesela bizim mağazamızdaki e, bisikletlerle Türkiye'deki bisikletler arasındaki fark gerçekten bayağı var. Bu arada trafiğe takıldık. Birazcık bekleyeceğiz. Sohbetimize devam. Ee, bizde genelde Trek firmaları var, firması var. Ee, Trek fiyatları Türkiye'ye göre daha hesaplı mutlaka. Yani e, hatta üst seviye Trek'lerde nereden baksan yarı yarıya fiyat farkı var. Yani e, sizlere şöyle diyeyim. E, buradaki bin dolarlık bir bisiklet e, Türkiye'de belki e, bin üç yüz bin dört yüz dolar civarında olabilir. E, yani o yüzden kim sorduysa hatırlayamayacağım şu an yayın kesildiği için. Bisiklet fiyatları arasında bayağı bir fark var. Ha, olur da buradan Türkiye'den buraya gelen olursa bisiklet alabilir kendine ucuz fiyata. Hatta şöyle bir sistem var. Tax free e, biliyorsunuz e, yurt dışından biri geldiği zaman buradan bisiklet aldığı zaman, herhangi bir eşya aldığı zaman e, o aldığı eşyayı aldığı firmadan bir kağıt istiyor. Yani tax free için kağıt istiyor. O kağıdı veriyorsun. Havaalanında işlem yapıyorlar. Sana e, bisikletin belli bir e, yüzdesini, yani yüzde on yedi on sekizini fiyatını geri size ödeme yapıyorlar. Yani bu Avrupa ülkelerinde daha yaygın.
Bizim firmada bisiklet Trek firması, Trek e, yani ana bayisi olduğu için, resmi sattığımız için, hatta geçenlerde Amerikalı bir adam geldi ve Trek bisiklet aldı yani bizden. Ve o kağıttan verdik, evraklardan. Adam havaalanında işlemlerini yaptı. Belli bir süre sonra yüzde on sekiz sanırım vergisini geri alıyor yani. Bisiklet çok ucuza geliyor. Evet, şöyle yolu da göstereyim. Yavaş yavaş gidiyoruz işte böyle. Dediğim gibi arama gelince kesildi maalesef. Sonra bağlanmadı nedense. Hani belki merak edenleriniz oluyordur, bu adam hep çalışıyor mu diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, hep çalışıyoruz yani genelde. <laughs> Hep iş güç iş güç. Sabah sekiz, sabah on, akşam sekiz benim iş saatim. Evet, e, Süper Kaliber, e, Süper Kaliber sipariş üzerine e, getiriyoruz. Hatta e, yıl sonunda e, bir tane müşterimize Süper Kaliber'i teslim ettik. Gayet mükemmel bir bisiklet. Evet ve gayet pahalı bir bisiklet Süper Kaliber. Ama hani dediğim gibi sipariş üzerine getirildiği için e, o tür bisikletleri daha önceden sipariş veriliyor. Gelmesi bayağı bir süre alıyor. Çünkü şöyle diyeyim arkadaşlar, dünyanın şu an her yerinde, her ülkesinde ve her marka bisikletlerde, bilmiyorum Türkiye'deki Bisan firması falan nasıl çalışıyor tabii de, şu an siparişleri dolu. Yani e, birçok bisiklet firmasında siparişler dolu. Ve şu an hatta Shimano bile, yani düşün dünyanın yani bir numaralı e, markası diyeyim hani, veya bir numaralı markalarından biri diyeyim Shimano. Onlar bile yetiştiremiyorlar şu an arkadaşlar, düşünün. Yani benim patron Shimano'nun da ana bayisi, Ukrayna ana bayisi. E, distribütörü yani öyle diyeyim. Ve şu an diyor ki yani Shimano e, siparişleri yetiştiremiyor diyor. Hatta bir yerde daha fabrika açmış ama yetişmiyor arkadaşlar siparişler. O yüzden bisikletler de aynı şekilde. Yani bu pandemi sürecinde bisiklet satışları dünyanın her yerinde patladı. O yüzden siparişler yetişmiyor. Yani bir bisiklet siparişi verirseniz mesela yurt dışında beklemeniz gerekecek.
Evet yani e, bu bisiklet zaten dediğin gibi Caner, e, hani yol bisikleti gibi diyeyim yani. Birçok kişi de yol bisikleti dokuz kilogram zaten düşün yani. Süper kaliber amortisörlü, arka amortisörlü falan filan süspansiyonlu dokuz nokta altı dokuz nokta yedi kilogram yani. Hani on kilogram olsun yani öyle bir bisiklet için gerçekten mükemmel yani. Düşün yani bu bunun bir de birkaç şeyini değiştirdiğini düşün yani bu parçasını. Daha da hafifler. Evet, iş yerine az kaldı arkadaşlar. Birkaç kilometre kaldı bu arada. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yani elli kilometre hız bile yok yani. Çünkü tek elde telefon, tek elde direksiyon. İşi risk almaya gerek yok. Zaten acelemiz de yok. Bakalım arkadaşlar, dediğim gibi bugün de e, belki eyvallah, Allah razı olsun Caner. Bir canlı yayın yapabilirim belki. E, eğer hani e, uygun bir bisiklet denk gelirse bir vites ayarları hakkında, arka ön vites ayarı hakkında bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum mutlaka. Çünkü arka ve ön vites ayarını e, normal video çekmekte gerçekten e, bilmiyorum, e, zorlanırım. Yani bazı şeyler anlatılamıyor arkadaşlar. Yani e, gerçekten anlatılmıyor yani. Bazı şeyler göstereceksin yani, öyle diyeyim. Çünkü anlatmayla olmuyor. Yani e, anlatıyorsun anlatıyorsun bir yerde takılı kalıyorsun. Yani ya diyorsun bunu canlı göstermek istiyorum falan diyorsun. Hani o şekilde. Bazı konular gerçekten anlatılması zor. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. Valla sekizli yol bisikletinden arka attırıcı dokuzlu takarsın. Ne olacak yani? Çalışıyor, sorun olmuyor. Ee, hani onlu takanlar var ama sonuçta onluda e, makaralar falan onlu sisteme göre olduğu için sorun çıkıyor. Sesli çalışıyor, çalışmayabiliyor. Yani o yüzden en fazla takacağın dokuzlu. Yani risk almaya gerek yok. Bir tane dokuzlu takacaksın, olur, olur biter. Ee, ama şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Ee, mesela eski sekizli sistemler, eski Shimano Acera, Altus sistemler var ya, eski vites attırıcılar. Onlar yeni modellerden daha iyi çalışıyor. Bunu bilmiş olun. Yani e, şu anki yeni model Acera'lar veya Altus'lar gerçekten eski modele göre çok çok kötü çalışıyor. Hatta dün bir tane e, eski şey, yeni Altus yok Acera, özür diliyorum. Yeni Acera'nın bakımını yaptım. Abi yani arka vites attırıcısı tamamen yani boşluklar var. Yani o pinlerin olduğu yer var ya hani e, şey diyeyim, puntalanmış yerlerde boşluklar var. Eski viteslerde o sorun yok. Vites alıyorsun taş gibi. O yüzden diyeceğim yani bulursan eski vites sekizli, dokuzlu tak, kullanırsın uzun süre.
Bir saniye okuyayım şu şeyini. Ee, ha, sendeki yüz beş sistem mi? Anlamadım bir saniye. Ha, yüz beş. Evet. Yani tel çekerken derken nasıl yani? Sen vites telini mi çıkarıyordun? Ne yapıyordun? Ha, anladım. Ee, sekizli sistemse o Claris sistem büyük ihtimal. Veya eski Sora falan olabilir belki. Evet, şu an iş yerine geldim sayılır arkadaşlar. Şehrin merkezine yaklaştığımız için. Evet, Claris. Yani zaten sekiz sistem Claris'e başka bir şey takamazsın yani arkadaşlar. Yani o yüzden Claris sistem çok kötü ya. Çok sert çalışıyor. Evet, şuradan bir poğaça alayım bu arada. <laughs> Hemen şöyle bir arabamızı şuraya park edelim. Evet, günümüz böyle arkadaşlar başlıyor. Yok, Claris sistemde öyle ya. Yani çok sert çalışıyor. O yüzden eee, şey yapma yani. Gerçekten yenisi bile çok sert çalışıyor. Evet arkadaşlar, şu maskemi bir takayım. Şuradan bir poğaça alayım. Poğaçalarımız, buradaki poğaçalar Türkiye poğaçası gibi değil maalesef. Yani Türkiye poğaçasını özlüyoruz tabii ki. Şöyle bir simitçimiz yok ki burada simit yesek. Yani arkadaşlar Türkiye'nin simidin değerini bile anlayın yani. Düşün. Burada bir simitçi olsa var ya. İnsan simidini bile özlüyor buranın. Şey, Türkiye'nin. Evet.
Hı hı. Gireyim. Доброе утро.
Доброго ранку.
Видео снимаю. Вы не против?
А?
<laughs> Прямо трансляция, вы не против?
Зачем?
Ну, просто так для Ютуба. Дайте, пожалуйста, круассан с шоколадом два. И этот самый. Есть слойка с сыром есть? Два.
Так, є. Чим кефіром два?
Два. Да, слойка с сыром только, да. Ага. Все.
Да, і слойка сир два. Що-небудь ще бажаєте?
Нет, дякую.
п'ятдесят дві гривні.
У меня мелкие не будет, извините.
Так само. Кофе, чай.
Будь ласка.
Дві гривні не буде.
А, нет, вообще нема. А, две гривны, сейчас, секундочку, вроде бы что-то есть. Две гривны есть. Ага. Будь ласка.
Все, я пошел. Так, зараз ваші решта.
Дякую. Гарного дня.
Смачного.
Дякую. Evet, poğaçalarımızı aldık. Çikolatalı kruvasan aldık. Ee, bir de poğaça, peynirli poğaça. Yani peynirli poğaça derken arkadaşlar peynir tadı var. İçinde peyniri bulamıyorsunuz. <laughs> Harbiden yani öyle. Şu an poğaçalar sertleşti zaten elimde soğuktan. Öyle diyeyim size. Şu maskeyi çıkarayım ya. Düşünün yani poğaçayı alıyorsunuz sıcak. Çıkıyorsunuz dışarı, bir dakikaya varmadan sertleşiyor soğuktan. Sonra ısıtmak gerekiyor. Ah. Hoppa. Evet. Evet arkadaşlar, bu yolu on iki seneye geçkindir. Her gün gel git yapıyoruz. Öyle diyeyim yani, şu an on üç seneye yakındır Ukrayna'da yaşıyorum. Ve on üç seneye yakın bu iş yerinde çalışıyorum. Önceden ben Türkiye'de bisiklet sporuyla uğraştım arkadaşlar. Bilmeyenlerinize anlatayım kısaca. Şu anki Torku takımını biliyorsunuz. O Torku takımında da spor yaptım en son. O zaman ismi Şeker Spor'du tabii ki. Eski milli bisikletçilerdenim ben arkadaşlar. yüz ondan fazla milliliğim var.
Öyle yani bizim zamanımızda tabii ki yani bisiklet sporu o kadar şey değildi. Yani imkan yoktu. Şu an sporcularda imkan var. Hiç değilse maaşları var, şeyleri var. Gelecek yani pek kaygıları yok, öyle diyeyim yani. Aldıkları parayla geleceklerini e, nasıl diyeyim inşa edebilirler. Bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu. İmkan yoktu. İşte yıllarca spor yaptım. Ondan sonra tabii ki e, zamanı geldi dedik, bırakalım. Yani tabii erken yaşta bıraktık ama yapacak bir şey yok. Sonra Ukrayna'ya geldim. Eşimle tanıştım. Evlilik falan derken kaldık burada, evlendik. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Montumuzu çekelim. Neyse, poğaçaları artık ısıtacağız. Evet, kar görmeyenler. <laughs> Belki Antalya'da yaşayanlarınız belki bu kara şeydir, e, nasıl diyeyim, özlem çekiyordur. Arabayı biraz ileriye park ediyorum ki. Çünkü bizim orada park sorunu var. Şurası görmüş olduğunuz arkadaşlar bina genelde öğrenciler yaşıyor. Yani yurt gibi. Şu görmüş olduğunuz sarı binalar yurt. Görüyorsunuz yurtlar nasıl. Yani ev şeklinde buralar ama genelde yüzde doksan dokuzu öğrenci yaşıyor. Ama az ileride de yurtlar var bu şekilde. Resmi yurtlar. Hani burası yurt diye geçmiyor ama yüzde doksan dokuzu burası öğrenciler yaşıyor. Bu da bizim patronun arabası. Arabalarından biri yani, öyle diyeyim. Shimano'nun. Dobro utro. <laughs> Eleman. Hemen. Evet. Tamirhanemiz arkadaşlar, girişi. Bakalım anahtarımız nerede? Bismillah. Bismillah diyelim, açalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tamirhane. Bu arada tamirhane biraz restorasyon yaptım gördüğünüz gibi. Karşı duvar önceden şeydi, e, tuğlalar falan vardı. Orayı kapattık. Güzelce aletleri falan düzenledik, masayı düzenledik. Bayrağımızı da astık bu arada. Bunsuz olmaz.
Hemen sabah gelir gelmez ilk işim arkadaşlar bilgisayarımı açıyorum. Çünkü birçok biliyorsunuz bilgisayarda bilgiler falan, işte kataloglar falan hepsi burada saklanıyor. Evet, şöyle göstereyim. Dün birazcık bisiklet topladık. Yeni bisiklet. Trek Trek'in beş yüz yirmi, beş yüz yirmi modeli. Ee, turistler için bilir bunu, yani uzun yol giden arkadaşlar bilirler. Yani e, bagaj, ön, önde arkada bagajlar var. Öyle bir bisiklet. <laughs> Orası öyle ya. Ya Türkiye'de de olacak inşallah, o hepsi olacak onlar. Türkiye'de şu an yavaş yavaş e, ilerliyor. E, evet. Gördüğünüz gibi Specialized e, yol bisikleti. Şu yeşil olmuş görmüş olduğunuz bisiklet benim eski bisiklet. Artık sattım onu. Eski yol bisikletim. İtalyan e, el yapımıdır. İşte Trek markaları. Şu an servis bakımı yapıldı. E, müşterinin alması alması bekleniyor. Cannondale daha dün bakımını yaptım. Arkadaşlar şu Cannondale'le dün sabahtan akşama kadar uğraştım. Yani öyle diyeyim. Öyle bir durumu vardı ki yani bisikletin şu an gerçekten artık bisiklet yaşamaya başladı. Kalbi atmaya başladı. O derece öyle diyeyim yani. Gökhan Bey iyi günler. Selamlar. Yani şu bisiklette gerçekten sabahtan akşama kadar uğraştım. Yani neyi var derseniz hiçbir şey yok yani ama abi yani her şeyini artık söktüm, taktım, yağladım. Çok yorgun bir bisikletti. Bakalım kısmet olursa bugün sanırım şu Bergamont'la uğraşacağız. Ee, belki Bergamont'ta gösterebilirim vites ayarlarını. Bakalım duruma göre arkadaşlar. Sanırım sıramızda bu var. Bakalım sıramızda ne var. Hemen çek şeylerimize bakalım, listemize. Listemize bakalım. Yok, Bergamot şu an ikinci sıradaymış. Bergamot ikinci sırada. Şu görmüş olduğunuz e, mavi bisiklet birinci sırada. Centurion. Bisiklet tamamen yeni, mavi bisiklet. Ama e, bakımını yapacağız yine de. Çünkü bisiklet üç seneye yakın sadece kapalı bir yerde durmuş. Yani soğuk bir yer değil ama odada üç seneye yakın durmuş. Bugün bunun ön maşasını e, yağ değiştireceğiz. E, arka amortisöre dokunmayacağız. Ve diğer bakımlarını yapacağız. İşte ayarları falan. E, amortisörlü e, sele borusu. Onun montajını yapacağız. Şu an kablosu boşta.
Böyle. Tamirhanemiz böyle arkadaşlar. Zaten birçoğunuz gördü. Ya kadro kulakları şöyle diyeyim. Ee, evet, birçok daha önce şöyle diyeyim, bazı Trek modellerinde bile kadro kulakları gerçekten pahalıydı. Yani e, bir ara müşterim benim elli dolara kadro kulağı almıştı. E, bulunamıyor çünkü yok yani. E, ne diyeyim yani, Ukrayna'da yoktu o zaman. E, ne olacak? Amerika'dan sipariş vereceksin. Tabii ki bunun da biliyorsun yani sipariş veriyorsun, postası gelmesi falan o para yapıyor. Benim sizlere tavsiyem arkadaşlar, kadro kulakları yani bisikletiniz şu an elinizde değil mi? Bir ara mümkün olduğunca yani vaktiniz varsa kadro kulağını sökün. Bir tornacıya gidin. Yani bilmiyorum Türkiye'de nasıl yaparlar mı yapmazlar mı ama e, tornacıya gidin arkadaşlar, iki tane üç tane yaptırın. Kadro kulağı elinizde her zaman olsun. Yani e, açıkçası ben öyle yapardım. E, çünkü kadro kulağı biliyorsunuz yani her yerde bulamıyorsunuz. Bir de her kadronun farklı farklı kadro kulağı var. İşte niye standart yapmıyorlarsa. Çelikten yapılmasın. Niye çelikten yapılmasın? Çünkü düşme esnasında veya herhangi bir darbede falan e, kadro kulağı yumuşaksa biliyorsun ilk önce kadro kulağı eğiliyor. Ve darbeyi emdiği için e, bisiklete, e, kadroya veya vites attırıcıya zarar vermiyor. E, çelik olursa ne olacak? Bu sefer düştüğü zaman veya bir darbe aldığı zaman e, çeliği eğemeyeceğin için, çelik kırılır biliyorsun. Çeliği eğemeyeceğin için ne olacak? Kadroya bu sefer zarar verecek veya vitese zarar verecek. Yani bu daha da pahalıya gelecek. Yani düşünsene kadroyu kırdığını bir kulak yüzünden. Bu da biraz saçmalık. O yüzden e, alüminyumdan yapıyorlar ki e, tabii biraz sert alüminyum olursa iyi olur yani. O kadar yumuşak olmasın. Evet, mağazamıza girelim. Mağazayı tanıtayım sizlere kısaca. Bu da bizim diğer arabalardan biri. İş yeri araba. Ben burada çalışıyorum arkadaşlar. Burası benim değil. Bilginize. Evet. Evet, giriyoruz. Доброе утро всем.
Ты снимаю.
Bizim patron.
Видео снимаешь?
Да, прямая трансляция.
Ты не можешь.
<laughs> Доброе.
Доброго дня, шановний громадян.
Про, про тебя говорит, давай, выключай уже.
Я уже говорю.
О, цацку.
Выключай уже, говорю.
Юра, бачиш, у тебе могла бути така цацка.
Сейчас сниму быстренько.
Чому ти не взяв собі нормальну цацку?
Юра, привет.
І попробуй у руці. Спробуй його в руці.
Evet arkadaşlar.
Ти спробував, так? Да?
Mağazamız böyle.
І що ти після цього?
Туркам показываешь?
Da.
На свій канал, як завжди.
Ты стал блогером серьезным.
Evet arkadaşlar. Sizlere şimdiden hayırlı günler diliyorum. Gün boyunca bakarız. Belki video açabiliriz.
Крещение вас, давайте горячее.
Görüşürüz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş işe başlayalım.
Скажи, что всем нырнуть сегодня надо.
Kolay gelsin diyorum.
По нашему празднику, по нашему правилам.
Всі купаються.
По